Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, bugün hasbelkader dedik. Hem çocukları parka çıkarmış oluruz hem de bugünkü dersi geçirmemek için bir parkta yapmış oluruz. Çünkü bugün 10. dersi, bugünü boş geçirmek istemedim. Bu dersi de nasip olarak burayı seçmiş olduk. Bugün inşallah 84. ayetten 88. ayete kadar bugün işleyeceğiz. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Evet. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. وَاِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ. Yine burada Allah Tebareke ve Teala Beni İsrail'e hitap ediyor. Hani biz diyor sizden söz aldık. Tekrar birçok yerde mithakakum, ehadna mithakakum birçok yerde ama bu sözlerinde hiçbir zaman durmadılar. Enbiyaları öldürdüler, insanlar yurtlarından ettiler. Allah da onları uyarıyor. Buzağa taptılar. Neden sözünüzde durmuyorsunuz ey Beni İsrail? Ve birinci kırdıkları pot nerededir? Nerede? Elestu bi rabbikum dediği zaman ben sizin Rabbiniz değil miyim? Dediler ki ya Rabbi evet Rabbimizsin. O zaman neden buzağa taptınız? Neden Resul'e uymadınız? Niçin enbiyaları öldürdünüz? Neden yurtlarından ettiniz insanları? Niçin? Niçin haddini aştınız? Allah birçok yerde uyarıyor. وَاِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ. Bakınız. Hani biz sizden söz almıştık daha önce ve bu sözlerden birisi onlara, yani geçmiş sözlere uymadıkları gibi yine başka bir söz, la tesfikûne dimâekum, birbirlerinizi öldürmeyin haksız yere. Ve biliyorsunuz peygamberleri öldürdüler. Ve sonra Zekeriya aleyhisselam, sonra Yahya aleyhisselam, birçoğunu ve birçoğunu gene yalanladılar. Hem öldürdüler hem de yalanladılar. La tesfikûne dimâekum. Haksız yere neden öldürüyorsunuz birbirlerinizi? Hani söz aldık sizden, neden uymuyorsunuz? Allah Tebareke ve Teala onları tenkit ediyor birçok yerde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Eşkan nâse men katele nebiyyen ev katelehu nebiyyen. İnsanların en alçağı, en bedbahı, en kötüsü, en zalimi Nebi onu öldüren veyahut da kendisini Nebi onu öldürendir diyor aleyhissalatü vesselam. Kardeşlerim, peygamber öldüren bir topluluk iflah olamaz. Vallahi ahiret gününde, o kıyamet gününde parmaklarını ısıracaklar. يَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ.
Keşke yapmasaydım, keşke öldürmeseydim. Zalimler, kafirler, mücrimler diyecekler. Ama iş işten geçmiştir. La tesfikûne dimâekum. Haksız yere sakın kanınızı dökmeyin. Ve la tuhricûne enfusakum min diyarikum. Kardeşinizi haksız yere sürgün etmeyiniz. Anlaşılmak için vatandaşlıktan çıkarmayınız demek istiyor Allah. Neden? Neden haksız yere onları öldürüyorsunuz? Yurtlarından ediyorsunuz. Niçin? La ilahe illallah. Sümme akrartum. Siz bunu şahitlik ettiniz. Evet ya Rabbi. Biz sana böyle bir söz verdik. Ve entum teşhedûn. Siz bunu şahitlik ettiniz buna. Kabul ettiniz, şahitlik ettiniz. Buna rağmen haddinizi aştınız. Niçin böyle yaptınız? Allah Tebareke ve Teala onları tenkit ediyor. Bu yaptığınız zulüm ne kadar büyük bir zulüm olduğunu mutlaka göreceksiniz. Tövbe etmezseniz leteravunnel cehim Allah diyor. Mutlaka cehennemi göreceksiniz. La ilahe illallah. Thumma entum haulâi tektulûne enfusakum. Bakınız. Siz öyle kimselersiniz ki kendilerinizi öldürüyorsunuz. Peygamberler. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Sizlerden söz aldık. Bu sözünüzden niçin sadık olmuyorsunuz? Neden durmuyorsunuz? ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنْفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْكُمْ مِنْ دِيَارِهِمْ. Bakınız, hem kimilerini yalanlıyorsunuz, hem kimilerini öldürüyorsunuz, kimilerini de yurdundan ediyorsunuz. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Tezâherûne aleyhim bil ismi vel idvân. Yani iyilikle yardımlaşacağınız yerde onları öldürüyorsunuz. Neden Allah soruyor? Niçin yapıyorsunuz? Hani söz almıştık sizden. Siz bize söz vermiştiniz Allah diyor. Niçin? Ve in ye'tukum usara tufaduhum. Yani bakınız, size de esir geldikleri zaman onları bırakacağınız yerde onlardan fidye alıyorsunuz. Yani geçmişte atalarınız böyle yaptığınız gibi ey Beni Kureyze, ey Beni Kaynukak, siz de bunu aynısını yapıyorsunuz. Ve biliyorsunuz Evs ve Hazreç ve Beni Kaynuka Yahudi kabilelerinden idi ve orada birbirlerini öldürüyorlardı, birbirlerini yurtlarından ediyorlardı. İşte hem atalarınız böyle yaptığı gibi siz de aynı şekilde aynı hataya düşüyorsunuz. Ey Beni Kureyze, ey Beni Evs, ey Beni Kaynuka diye uyarıyor. Sakın bunları yapmayın. Resullere iman edin. Birçok enbiya geldi. Niçin yüz çeviriyorsunuz? La ilahe illallah. Uyarıyor Allah Tebareke ve Teala. Ama bu uyarılara rağmen aldırış etmediler ve aynı yolunda devam ettiler. İnkar yolunu seçtiler ve bu şekilde cehennemi boyladılar. La ilahe illallah.